Nasıl gireceğim? Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Hayır sütlaç. Sütlaç. Bugün Shein alışverişim geldi ve onu açacağız. yirmi parça şey aldım. Ve sütlaç. Böyle bir de yapamam ama lütfen aşkım. İlk olarak ya sütlaç. Ah, buraya geç. Buraya gel. İlk olarak tırnakları aldım. Şunların güzelliğine bak. Ya sütlaç Allah aşkına. <laughs> Video çekmem lazım, anlıyor musun? Tamam. Hı. Tamam, bundan başlayalım. Şuna bakın. <gasps> Ege mükemmel.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Bilgisayarım için sticker aldım.
Bakayım.
Çok tatlı. Al bak.
Lan ne yapıyorsun oğlum sen niye? <laughs> Sen ne eleman oldun?
<laughs> Şuna bakın. Bu altı. Of çok iyi bu arada. Bu altı. Bu da üstü. Ege şunun tatlılığına bak.
Bakamıyorum sütlaçtan. Dur bakayım. Pijama mı bu?
Evet.
Kumaşına bakabilir miyim? Bu çok iyiymiş. Ötekini de ver.
Çok iyi.
İkisi de çok iyiymiş.
Değil mi? Aa, bu elbisem. Bundan çok korkuyorum işte. Aldığım en pahalı ürün buydu aralarından. Ama böyle gelmesi aşırı iyi.
Bu Hollanda'da giymesi için mi?
Evet, Hollanda'da giymek için aldım. Şaka mı? Güzelliği. Abi bunun güzelliği şaka mı? Bu ne? <gasps> Hemen yarın takıyorum bunları yani. Bu da aldığım üçüncü tırnaklar. Allah'ım çok güzeller. <gasps> Ya sütlaç.
Yapacağım sana.
Ay çok güzel.
Üç ay falan.
Direkt basic bir top. Ben çok giyiyorum öyle basic şeyler. Ay. <gasps> Ya şunun kalitesine bak.
Aç.
Oha. Bayağı iyi.
Çok iyi değil mi? Aha çantam. Çantam. Ve hepsinin şey gelmesi. Gerçekten gözüktüğü gibi gelmesi. Tamamen aynılar. Açamıyorum. Neyse açacağım. İçine bakalım hemen. İçini doldurmuşlar dedi tam, evet. Ay çok güzel. Gerçekten çok güzel bir çanta. Ben bunu üç yüz liraya falan aldım. üç yüz liraya falan aldım bunu.
Senin
Ya bu direkt şey almıştım. Bir tane makyaj çantası. Çünkü benim makyaj çantam bok gibi. Ben bunu ama daha çok şey biliyordum ya. Hani burası daha göçük olur, bir şeyler koyarım diye beklemiştim. O açıdan olmadı ama tatlı yani, kullanırım.
ne bakabilir miyim?
<gasps> Telefon kılıfım. Telefon kılıfıma bak. Yeni telefon alacağım ama yine de aldım. Yani I don't give a fuck çünkü gerçekten.
Sütlaca göster. Sütlaç koklasın.
<gasps> Abi bu kalite. Sütlaç bak. Eski iğrenç kabım. Yıllardır kullandığım. Telefonum. Şimdi deniyoruz. Şuna bakın. Bu da sütlaç. Ne bunu? Ya sütlaç ne olur. En mutlu olduğum ürünlerden biri oldu. Ay, o kadar güzel ki. Ben şu an bu kap yüzünden telefonumu falan değiştirmem bir yılda. Bunun hakkında konuşmayı asla bırakmayacağım. Asla. Ay. Bu da aldığım başka bir üst. Şöyle bağlamalı. Ay çok güzeller. Ya hepsi, hepsi beklediğimden o kadar kaliteli ki. Ay bu çok güzel. <gasps> Sütlaç ne yapalım? Nasıl yapalım? Ben yani acaba şöyle yapalım Sütlaç, tamam mı? Şunun güzelliğine bak. Arkadaşlar bunu çözemedim. Ama güzel bir üst. <laughs> Yani fotoğrafını hatırlıyorum. Şu an biraz karmaşık ama şuna bakın. Siyah üst. Ama o kadar güzel ki. Ya bu kalite bu ne? Delireceğim şimdi. Ha aldım etek. Bir tane etek almıştım. Şort etek. Bak. Bu ne? Ha bir tane daha üst almıştım.
Müthiş güzel duruyor. Yani ne diyebilirim ki abi, çok iyi. Çok iyi. Gerçekten hepsi mükemmel. Bu aldığım kolye. Şu an bunu açmayacağım. Takıları göstermeyeceğim ama takıların fotoğrafını koyacağım. Bu kolye çok güzel duruyor bu arada. Bu da kolye. Bunun da fotoğrafını koyacağım. Bu da kaf. Ben kaf çok seviyorum. Hatta takıyordum ama şu an çıkardım. Şimdi shein alışverişim bu kadar. Şimdi bunları deneyeceğim. Çok heyecanlıyım. Sana heyecanlı mısın Sütlaç? Arkadaşlar hepsini göstermeye çok üşendim ama hepsi mükemmel. Hepsini deniyorum şu an. En son konuşacağım. En son konuşacağım ve hepsi hakkında size bilgi vereceğim. Evet, geldim. Hepsini denedim. Hepsi mükemmeldi. Hepsi tamamen gösterildiği gibiydi. Bu arada kamera ters ve ben çok okey. Alışverişi kaça yaptığımı söylemeyeceğim ama gümrük konusu şey. Herkes ne kadar gümrük geliyor diye merak ediyor. Şimdi onun oranını hesaplayacağım. İşte yüzde otuz bir nokta altı gibi, yani yüzde otuz, zaten yüzde otuz deniliyor. Gerçekten yüzde otuz, e, gümrük gelmiş. yüzde otuz gümrük, yani, e, aldığınızın yüzde otuzunu gümrük olarak ödüyorsunuz. Yani yüz liralık bir şey aldıysanız otuz lira gümrük ödüyorsunuz. Şöyle bir şey var. Kargo parası var ekstra. Ben kargo parasını geçtim ama onun sınırını hatırlamıyorum. Yani şu kadar daha eklerseniz kargonuz bedava olacak diyordu. Kaçı, kaça kadar ekledim hatırlamıyorum. Yani onun sınırını hatırlamıyorum. Ama biraz yüksekti, onu hatırlıyorum. Ama kargo da ucuz. Yani geçmezseniz de yüz yirmi lira mı ne veriyorsunuz ya da daha aşağısı, daha az mıydı? Yani aşırı bir meblağ değil yani kargo parası. Aralarında yani aldığım her şeyi beğendim. Hiçbirinden pişman olmadım. E, tırnaklar çok güzel duruyor. Tırnakları denemedim sadece ama çok güzel duruyorlar yani. Tamamen aynı aldıklarımla. Takılara baktım. Takılar çok güzel. Aşırı güzel özellikle takılar. Bir de şöyle bir şey var. Ben bunu bilmiyordum almadan önce. Aynı satıcıdan alırsanız daha az gümrük ödüyorsunuz diye bir şey varmış. Bunu doğru mu değil mi bilmiyorum. Çünkü ben bunu bilmiyordum. Direkt beğendiklerimi ekledim. Hiç satıcılarına falan bakmadım. Bu bilgiyi de size vereyim. Doğru mu değil mi bilmiyorum yani. Hepsini beğendim. Sadece o makyaj çantasını zaten açarken de söylemiştim.
Yani aslında resimdekiyle aynı ama ben mi daha çok şey <laughs> bekledim bilmiyorum. Ben böyle daha geniş, böyle eşyalarımı alabilecek bir şey gibi bir şey beklemiştim. Aslında o gereksiz olmuş. Onu almasam da olurmuş yani. Tek pişman olduğum o. Onun dışında hepsi mükemmeldi. Ben Shein'den alışveriş yapmanızı yüzde yüz öneriyorum. Kıyafetleri giymeye çok üşendim. O yüzden e, giydim de yani burada tek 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 açıp göstermeye çok üşendim kıyafetleri. Ee, ama hepsi oldu. Hepsi çok iyiydi. Ve yorumları dinleyin. Mesela yorumlarda şey diyor. Kendi bedeninizi alın ya da daha küçük alın falan filan. Ben onları dinleyerek aldım ve iyi ki onları dinlemişim. Bir daha yapar mıyım Shein'den alışveriş? Yaparım diye düşünüyorum. Çünkü hepsi çok güzeldi. Hepsine bayıldım. Yaparım diye düşünüyorum o yüzden. İşte tekrardan uygun, uyguna mı geldi yoksa kazıklandım mı diye düşündüğümde uyguna geldi. Kararına varıyorum. <laughs> Yok ya, uyguna geldi. Gerçekten uyguna geldi. Çünkü yani bu aldıklarımı bir Kadıköy'de gidip alsam mesela bir butik mağazadan. Şu an mesela üstleri genel olarak kaç liraya aldım? yüz falan. Maksimum yüze almışımdır bir tane üstü. Gerçi iki yüz olan da vardı hatırlıyorum. Kadıköy'de bir butikte almaya çalışsam o gösterdiğim üstleri muhtemelen beş yüz lira falan ödeyeceğim tanesine. Öyle o kadar yani. Diğerlerinin hepsini giydim. Hepsi çok güzeldi. Bu kadar. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Bay bay.